Merhaba arkadaşlar, benim Umut Gezileri sizlerle yeni bir videoda daha beraberiz. Biz sizlerle Fanatic Manager'ın ikinci bölümüyle daha beraberiz. Fanatic Manager'ı biliyorsunuz e, oynamıştık birazcık, üç dakikalık bir videodu. Bu da üç dakika olacak. Anlamamıştık, Galatasaray'da başlamıştık, ne olduğunu anlamamıştık. Biz Galatasaray'ı seçmemiştik biliyorsunuz. Şimdi bana hiçbir şey ne yapacağım bana falan söylemiyor. Maç yapalım arkadaşlar, e, bulanan kişiyle. Bu arada e, şu an e, facecam var videoda. Tabii ki on altı abone olduğumuz için facecam'da olacak. on altı aboneyiz biliyorsunuz. Daha bir dakika. Yedek stoper şu değiştirsem şu. Tamam. Ya başkası da var ya tamam. Evet arkadaşlar, benim adım Umut Gezileri ve Oyunları kanal sahibiyim biliyorsunuz. Teşekkür ederim. on altı aboneyim biliyorsunuz. Ee, bir dakika, bu kaşık nerede? Ee, bu arada biraz ses kısmam gerekiyor. Ee, sesimi duyamayacaksınız. Şöyle. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz e, on altı aboneyiz, ilerliyoruz. Hedefimiz yaz tatiline kadar e, bir yüz abone olmak istiyoruz yaz tatiline kadar. Biliyorsunuz yaz tatiline altı hafta kaldı. Ee, bir ay iki hafta kaldı biliyorsunuz. Ve bir ay iki hafta sonra biliyorsunuz arkadaşlar okulumuz bitiyor. Çok zor arkadaşlar okul biliyorsunuz. Hem video çekip hem de okula gitmek çok zor. Ee, şey diyeyim, sınavlarımız bitti arkadaşlar, çok zor. Din dersi, İngilizce çok zor arkadaşlar. Çok zor yani. Ee, ilk dönem takdir aldım. İlk dönem takdir aldım ama ikinci dönem takdir alabilir miyim bilmiyorum. Ee, çok çalışkan bir öğrenciyim. Yani bana göre çok çalışkan bir öğrenciyim. Hmm, bu arada Antalya Manavgat'ta yaşıyorum.
on bir yaşındayım. Aslında daha on bir yaşında değilim de arkadaşlar. Ee, Mayıs'ın on ikisinde on bir yaşına giriyorum. Ee, Mayıs'ın on ikisinde anne, e, Anneler Günü'nde on iki yaşıma giriyorum. Tam Anneler Günü'ne denk geldi benim doğum günüm. Anneler Günü'ne giriyorum ve arkadaşlar üç dakikalık e, videomuz burada bitiyor. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.